Bu videomuzda Dmssoft Cari Otomasyon programında toplu irsaliye faturalandırmayı anlatacağız. Bunun için ilk önce üst bölümde bulunan fatura-irsaliye butonuna tıklıyoruz. Aşağı doğru açılan menüde toplu irsaliye faturalandırma bölümüne tıklıyoruz ve karşımıza faturalandırılmamış irsaliye faturalandır formu gelecek. Burada iki seçeneğimiz var. Faturası alınmamış irsaliyeler, faturası kesilmemiş irsaliyeler. Önceden kesmiş olduğumuz 3 adet irsaliye bulunmakta. Yalnız burada dikkat edeceğiniz husus, irsaliyeyi toplu faturalandıracaksanız aynı kişiyi seçmeniz lazım. Yani ben burada yine arama yapabiliyorum. Salih yazdım. Salih Çakma otomatik buldu. Veya buraya dikkate alarak buradaki kutulara otomatik olarak çift tıklıyorum. Çift tıklıyorum. İkisini ben bir faturada toplayacağım. Yine burayı kutuları topladıktan sonra herhangi bir yere sağ tıklayıp seçilen irsaliyeleri faturalandır butonuna tıklıyorum. Bana bir fatura numarası verdi. Tarihini değiştirebilirim. Tamam dediğimde otomatik olarak bakın faturalandı. Yine bu alanda faturası alınmamış irsaliyeleri toplu olarak aynı şekilde faturası kesilmemiş irsaliyeleri yaptığım yolla yapabilirsiniz. Faturası kesilmemiş irsaliyeye yeniden geldiğimizde burada herhangi bir yere sağ tıklayıp önünüzde deyip istediğimiz bir raporu tasarlayabiliriz. Burada yeniden alan seçiminde istediğimiz alanları ekleyebilir, istediğimiz alanları kaldırabilir. Alan seçimi alışlarda da istediğimiz alanları ekleyip kaldırabiliriz. Yine tasarım kısmında alanlarımızı renklendirebilir, istediğimiz yazı fontunu uygulayabiliriz. Dmssoft programında toplu irsaliye faturalandırma bu kadar basit.